Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Tesla hakkında dezavantajlardan bahsedeceğiz. Bu araç bir Standard Range 2024 model Aralık üretimi Tesla. Bir eski kasa. Bunun bir yeni kasası daha var, Juniper diye. Abimden aldım ben bu aracı. Ona Juniper'e geçtiğimiz için. Juniper çok kullanma deneyimim olmadı. O yüzden bu kasa hakkında bahsedeceğim. Bu araç son kasalardan biri olduğu için, yani serisinin son üretimlerinden biri olduğu için nispeten ilk versiyonlarına göre biraz daha sorunsuz araçlar, sorunların düzeltildiği araçlar. Ona rağmen genel yeni Tesla'da da olabilecek dezavantajlar mevcut. Bunlardan ilki, benim diğer araçlarla en çok fark ettiğim, en çok beni zorlayan şey dönüş çapı. Bu aracın direksiyonu diğer araçlar kadar fazla dönmüyor. Bu yüzden ufak yerlerde, işte kapalı otoparklarda, dar alanlarda genelde parkı biraz daha zor oluyor. En az bir 2-3 manevra daha fazla yapmanız gerekebiliyor. Araç SUV gibi gözüküyor ama yere aslında yakın ve uzun bir araç. Nereden baksanız yani zaten klasmanı D segmenti, uzunluğu da oradan belli. O yüzden dönüşlerde, hele de bu dönüş çapıyla, direksiyonunun az dönmesiyle biraz zorluk yaşayabiliyorsunuz. Ben Giresun'da yaşıyorum. Ben çok zorluk yaşamadım. Kapalı otoparkım var sadece. Biraz onun için zorluk yaşıyorum ama onun harici genel olarak bir problemim yok. Ondan sonrasında bu araçların yine bir dezavantajı bence Android Auto ve CarPlay'in olmaması. Ya gerek var yok tartışılır ama yok. Bu da şöyle bir dezavantaj sağlıyor. Araçta premium özelliği bitince, biliyorsunuz premium sınırsız bir internet sağlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam ya Vodafone ya Turkcell tarafından ve aylık artık 350 lira ile bu Tesla Premium Connection'ı alabiliyorsunuz. Premium bağlantıyı araca internet sağlıyor. Bunun aylık ücreti 350 lira ve gittikçe artabiliyor, artıyor. Yani diğer Spotify üyelikleri gibi artık aylık üyelik bazında bir paket. Bunu kullanmak istemiyorum derseniz telefonunuzdan internet paylaşabiliyorsunuz. Telefonunuzdan internet paylaştığınızda da ya her araca binişinizde Wi-Fi'yi açıp işte kişisel erişim noktasını ya da şeyde ya da paylaşılan ağı açıp bağlantıyı sağlamanız gerekiyor. Diğer araçlarda internet olmayan araçlar bile olsa en azından otomatik olarak CarPlay'e bağlandığında, Android Auto'ya bağlandığında otomatikman interneti kullanabiliyorsunuz.
Öyle, bence bu bir dezavantaj. Yani Wi-Fi ile internete aktarma şeyi Premium Connection'a mecbur bırakması. Ama uzun yola çıkıyorsanız ya da sürekli aracı günlük kullanım saatiniz fazlaysa bağlantı Premium Connection alınabilir tabii ki. Sonuçta sınırsız bir bağlantı. Burada aktif bir internetiniz olması iyi olabilir. Onun harici bahsedeceğim bu arabada ya genel olarak yine son kasalardan biri olmasına rağmen, son üretim serisinin son üretim kasalarından biri olmasına rağmen trim sesleri bu araçta da vardı. Bu araca yine servisi çağırıp ilk 6 ay içerisinde herhalde ücretsizdi yanlış hatırlamıyorsam, servis çağırıp trim paketi yaptırdık. Belli yerlerine bantlar çekildi, kablolaması yapıldı. Ama yine de bu trim sesleri bir yerlerden bir şey geliyor. Benim en çok fark ettiğim şey bu aracın bagajının aralığı biraz geniş. Yani geniş, çok büyük bir bagajı var. Ondan da kaynaklı bagaja koyduğunuz her şey bu araçta ses yapıyor. Mesela benim şu an katlanır sandalye var. Her böyle tümsekten geçtiğimde o sesi duyuyorum. Diğer araçlarda hem bagajın bir tık daha ufak olması hem de araç içiyle bağlantısının biraz daha herhalde katmanlı bir bağlantısı, daha dar bagaj. Ondan kaynaklı bu kadar fark edilmiyor bence bagajdaki ürünlerin sesleri. O benim net olarak gördüğüm dezavantajlardan biri. Onun harici çoğu araçta vardır belki bu ama Tesla'ya özgü, yani diğer araçlardan farklı olarak arka camı çok ufak görüyorsunuz aynadan. Aşırı büyük değil. Benim eski aracım Chery'ydi. Ondan sonra çok zorluk çekmedim. Chery'de de aynalar biraz daha böyle uzun uzadıya gösteriyor. O yüzden bana çok farklı gelmedi ama farklı araç kullanıcılarına biraz küçük gelebilir. Aklıma gelen bir şey, bu araçta sensörler yok. Tesla Vision sistemini kullanıyor. Bu da yani kusursuz park etmenizi bir tık engelliyor. Yani öne olan uzaklığınız hep bir tahmini bir veri. Aslında ilk başlarda bu çok daha kötüydü. Şu 3 boyutlu haritalama sistemi bile yoktu yani. İşte duvarlar gösteren, kaldırıma yanaştığınızda o kaldırımın şeyini yükseltisini gösteren sistem bile yoktu. Şimdi yine nispeten daha iyi bu mesafe şeyi ama yine de bir ultrasonik radara olan eski tip o park sensörleri kadar kusursuz değil. Mesela bilmiyorum ses geliyor mu ama arkaya doğru arkadan bir şey geliyor, tıkırtı. O şey kamp sandalyesinin sesi geliyor yani bana. Bu konuda araçlar bir de elektrikli olduğu için daha bir dikkatli oluyorsunuz. Çünkü hiç ses çıkmıyor. Arabanın başka motor gürültüsü herhangi bir şey yok. Daha bir pür dikkat kesiliyorsunuz buna.
Onun harici araçların hala bence menzili çok mükemmel konumda değil. Bu araçta ben şehir içi 350 yapıyorum, yapmıyorum anca yani. Uzun yolda da bir yani şehir içi 300-350, uzun yolda da 350 anca gidiyor gibi. Şu an kış aylarındayız gerçi. Yaza doğru bunlar tabii ki biraz daha artıyor. Yeni yeni artık bu CLA'lar, TOGG T10F'ler menzil konusunda biraz daha iyi. Bu araçlar belki biraz daha iyi olabilir. Bu araçlar bir tık şu an çağına göre bence geri kalıyor. Öyle söyleyebilirim. Yine fark edilen bir şey, tutma kolları bu araçta yok. Kenarlarda tutma kolları, yolcu tarafında da, sürücü tarafında da hiçbir yerde yok. Koltuk soğutmamız bu kasada yok. Juniper kasasında var. O da bence bir problem. Ben çok terleyen bir insanım. Yani sırtım en ufak bir seyahatte hemen terliyor bu araçta. Çünkü koltuklar deri. Siyah iç döşeme aldıysanız her yer çok fazla tozlanıyor. Çok fazla pisleniyor. Sürekli bir elinizde bezle bunu silme gereği duyuyorsunuz. Titiz bir insansanız. Yani şu an benim arabam bayağı bir pis gözüküyordur. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu? Beyazda çok sıkıntı olacağını sanmıyorum ama siyahta genel siyah araba problemi, inanılmaz bir toz birikimi problemi var. Evet, benim bahsedeceklerim bunlar. Sizin de bahsetmek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz, sormak istedikleriniz varsa yorumdan bahsedebilirsiniz. Yine BMW 230e halen bende, eşim kullanıyor. Ben de ara sıra kullanıyorum. Onunla alakalı karşılaştırmam yapmamı istediğiniz, bakmamı istediğiniz özellikler, farklar, bahsetmemi istediğiniz yerler varsa o konuya da girebiliriz. Karşılıklı testler de yapabiliriz. Yorumlarda belli etmeyi unutmayın.